Merhabalar. Bu videoda sizlere mutabakat verileri nasıl çekilir ve çekilen verilerin kontrolü nasıl gerçekleştirilir bunu anlatacağım. Entegra ana menüden ayarlara giriyoruz. Ayarlardan pazar yerleri sekmesini açıyoruz. Burada bulunan 4 pazar yerinde mutabakat verilerini çekme işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Bunlar N11, GittiGidiyor, Hepsiburada ve Trendyol. Örneğin N11 sekmesini açıyorum. Burada bulunan otomatik mutabakat tarama kutucuğunu tikleyip kaydet dediğimde aşağıda otomatik olarak mutabakat verilerini çekme işlemi başlatılır ve burada sayım olarak karşımıza çıkar. Sayımda ilk siparişten son siparişe kadar tüm mutabakat verileri pazar yerlerinden, API'lerden çekilir. Burada otomatik mutabakat tarama tikli olduğunda her gün saat 11'de otomatik olarak tarama başlatılır ve güncel veriler pazar yerinden tekrar entegraya çekilir. Buradaki işlemlerinizi sağladınız. Diyelim tekrar eski verilerinizi silip tekrar çekmek istiyorsunuz. Burada bulunan sıfırdan mutabakat verilerini getir butonuna tıkladığınızda eski verilerin hepsi silinir ve ilk siparişten son siparişe kadar tüm mutabakat verileri tekrar entegraya çekilir. Burada bulunan butona tıkladığımızda ise buraya yazılan tarih aralığının çekme işlemi gerçekleştirilir. Burada tarih aralığındaki mutabakat verilerini getir butonuna tıkladığımızda buradaki tarih aralığındaki mutabakat verileri entegraya çekilir. Aynı şekilde diğer pazar yerlerinde de örneğin GittiGidiyor. Burada bulunan mutabakat alanında otomatik mutabakat tarama kutucuğunu tikleyip kaydet yapabilirsiniz. Hepsiburada için yine bu kısımda aynı şekilde otomatik mutabakat tarama. Trendyol'da da yine otomatik mutabakat tarama kutucuğunu tikleyebilirsiniz. Dilerseniz bu pazar yerlerinde sıfırdan mutabakat verilerini getir ya da tarih aralığındaki mutabakat verilerini getir butonlarını kullanabilirsiniz. Dilerseniz otomatik verilerin gelmesini istemediğiniz durumda buradaki kutucuğu boş bırakıp kaydet diyebilirsiniz. Diğer pazar yerlerinde de yine aynı şekilde kutucuğu boş bırakıp kaydet dediğinizde otomatik olarak veri çekme işlemi durdurulmuş olur. İşlem otomatik olarak sağlanmaz. Mutabakat verileri entegraya çekildikten sonra bunların kontrolünü ana menüden siparişlere, siparişler menüsünde yukarıda bulunan detaylı aramaya tıklıyoruz.
Buradan dilediğiniz zaman dilimini seçebilir ya da buradaki tiki kaldırarak tüm geçmiş siparişlerinizi filtrelemiş olursunuz. Zaman aralığını ayarlamış olursunuz. Burada da yazdırıldı kutucuğunu içi dolu siyah alana getirdiğinizde hem yazdırılan hem de yazdırılmamış siparişleri arama işlemi sağlayabilirsiniz. Buradaki ayarlamalarınızı yaptıktan sonra hak ediş ve kesinti filtreleri kısmından filtrelemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin hak ediş içeren siparişler. Buradaki tiklemeyi yapıp ara dediğinizde bu kısma hak ediş içeren siparişler gelmiş oluyor. Herhangi bir siparişin içine girip buradan hak ediş ödeme takibi kısmına gelerek buradan alacak ve borç kısımlarını görebilir. Fatura numarası kısmından da pazar yerinden Excel olarak almış olduğunuz mutabakat verileriyle karşılaştırabilirsiniz hata olduğunu düşündüğünüz durumlarda. Burada yine filtreleme kısmında hak edişi eksiye düşen siparişler. Burada tikleme yapıp tekrar ara diyorum. Karşımıza çıkan siparişler hak edişi eksiye düşen siparişler. Yine burada siparişin içine açıp hak ediş ödeme takibi sekmesine gelerek kontrolünüzü sağlayabiliyorsunuz. Burada yine alacak borç kısımlarını kontrol edebilirsiniz. Yanlış olduğunu düşündüğünüz bir durum varsa yine fatura numarasıyla pazar yerlerinden almış olduğunuz Excel'le karşılaştırma yapabilir, kontrol sağlayabilirsiniz. Burada da bunların karşılığında hangi işlem yapıldığı kontrolünü gerçekleştirebiliyorsunuz. Tahsilat, kampanya faturası, iade virmanı, hizmet bedeli, kargo destek yansıtma. Buradaki bilgileri kontrol edebilirsiniz. Yine filtreleme kısmında ödemesi eksik hesaplanmış siparişler. Burayı tikleme yaptığınızda yine ara diyoruz. Ödemesi eksik hesaplanmış siparişler. Buradan yine siparişin içine girip hak ediş ödeme takibi alanından bu alanları kontrol edebilirsiniz. Ödemesini eksik hesaplanmış olduğunu düşünüyorsanız yine fatura numarasıyla pazar yerinden almış olduğunuz Excel'le karşılaştırma ve kontrol sağlayabilirsiniz. Mükerrer kargo bedeli içeren siparişler. Buradaki ilgili tiklemeleri yaptıktan sonra ara dediğinizde karşınıza eğer bu şekilde olan bir işlem varsa siparişler aşağıda açılıyor. İptal iade olmasına rağmen komisyonu iade edilmeyenler olarak tikleme yaptığımızda karşımıza çıkan siparişleri tekrar kontrol amaçlı açıp işlemleri kontrol edebilirsiniz.
Burada iade olmasına rağmen komisyonu iade edilmeyenler kontrolünü sağlayabilirsiniz. Mükerrer hizmet bedeli içeren siparişler. Yine tikleme yapıp ara diyorum. Burada da mükerrer hizmet bedeli içeren bir sipariş olduğunun kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Bu kısımlardan da yazıları okuyarak kontrol sağlayabilirsiniz. Alacak borç kısımlarını karşılaştırabilirsiniz. Örneğin bir tanesini inceleyecek olursak, hak ediş içeren siparişler diyoruz. Örneğin bir siparişe giriş sağlayalım. Hak ediş ödeme takibi. Burada alacak ve borç kısımlarını görüyorsunuz. Alacaklar size gelecek olan, sizin alacaklı olduğunuz tutar. Borç olansa pazar yerine verilen tutar. Sağa doğru kaydırdığımızda üst kısımdaki komisyon faturası olarak karşımıza çıkıyor. Komisyon olarak 13.95 lira pazar yerine gitmiş durumda. Bunu da toplam borç kısmından görüntüleyebilirsiniz. Birden fazla borç varsa toplamına yine buradaki alandan bakabilirsiniz. Toplam alacak kısmına da yine şu ikisinin de toplamına toplam alacak kısmından bakabilirsiniz. Şu anda gördüğümüz kampanya faturası. Yani kampanya faturası hepsi burada da ürün tutarı üzerinde indirim sağlanmış. Bu indirim tutarı sizlere geri iade edilmiş. Burada 3 lira 07 kuruş olarak görünüyor. İade edilen tutar indirimden dolayı. Altında da hemen bakıyoruz. Tahsilat virmanı olarak size gelen tutar. Burada toplam hak ediş, yani toplam alacak ve toplam borç kısımlarının sonucunda 104.28 olarak toplam hak ediş görünmekte. Hemen altında toplam ürün maliyeti kısmı bulunmakta. Buraya ürünlerin maliyetini girerek net karı ortaya çıkarabilirsiniz. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Yine Entegra ana menüden ayarlara giriyoruz. Ayarlardan fiyatlar sekmesini açıyoruz ve burada karşımıza alış fiyatı şeklinde bir sekme çıkıyor. Burada biz fiyat 8 olarak seçmişiz. Siz dilerseniz burada istediğiniz bir fiyat alanını seçerek o fiyat alanına ürün maliyeti yani alış fiyatını girerseniz o kısma, siparişlerdeki biraz önce kontrol ettiğimiz kısma seçtiğiniz fiyat alanı gelecektir. Örneğin burada tekrar fiyat 4'ü alış fiyatı olarak seçiyorum ve aşağıdan kaydet diyorum.
Buraya kaydetmiş olduğum fiyat 4, tekrar alış fiyatı eğer ki satılan ürüne, siparişteki satılmış olan ürüne bir alış fiyatı girdiysek buraya toplam ürün maliyeti kısmına yansır ve net karı buradan görebilir, kontrol edebiliriz. Burada filtrelemenizi yaparak siparişler alanındaki hak ediş ve kesinti filtreleri alanlarını kontrol edip işlemlerini sağlayabilir. Gerekli durumda, eksik olduğunu düşündüğünüz durumda pazar yerlerinden Excel alarak fatura numaraları üzerinden karşılaştırma gerçekleştirebilirsiniz. Bunları da Excel'e dökmek isterseniz burada bulunan toplu işlemlerden tüm hak ediş raporlarını tıkladığınızda hak ediş içeren tüm bilgiler, tüm veriler Excel olarak istediğiniz bir alana kaydedilir. Oradan da yine kontrolünüze devam edebilirsiniz. Bunun dışında filtreler alanında mutabakat durumu. Bu alanda pazar yerinin yanlış hesapladığını düşündüğünüz hak edişleriniz için eğer bir talep oluşturduysanız bu ekranda sipariş tarihlerini ve ID'lerini burada seçim yaparak görüntüleyebilirsiniz. ID ve ticket numarasını, tarih aralığını bu alanda görüntüleyebilirsiniz. Siz de mutabakat verilerinizin çekme işlemlerini ve kontrolünü gerçekleştirme işlemlerini bu şekilde sağlayabilirsiniz.